Sayın Divan, kıymetli meslektaşlarım. İlk kurşunun sıkıldığı, son düşmanın denize döküldüğü ilklerin kenti İzmir'in selamını sizlerle selamlıyorum. Kongremizin meslek camiamıza hayırlı olmasını diliyorum. Mesleğimizin bir ton sorunları var, bir ton sorunla mücadele ediliyor. Ancak belediyede çalışmam münasebetiyle ben belediyedeki sorunları size biraz aktaracağım. Belediye veteriner hekimleri sadece belediyelerde hayvan kısırlaştırma yapmıyor. Aşevlerinde gıda kontrolü, mezbahalarda et kontrolü, gıda işletmelerinde denetimler ve benzeri iş ve işlemi yaparken sorunlarıyla yapayalnız kalmaktadır. Son günlerde gündemde düşmeyen, gündemi meşgul eden Konya'daki can dostlarının vahşice katledilmesinde bile fatura kesile kesile veteriner hekime kesildi. Ve bununla ilgili de biz veteriner hekimler veya veteriner hekim örgütleri hiçbir şey yapmadı. Sadece izliyoruz ve konuşuyoruz. İşçiyi belediyeye alan veteriner hekim değildi. Seçen de veteriner hekim değildi. Orada çalışmasına karar veren de veteriner hekim değildi. Ama kolaya kaçılmış, gerçek suçlular bertaraf edilmiş ve veteriner hekimin fatura kesilerek görevden alınmıştır. Mesleki ve geçim sorunlarının yanında halk sağlığı için mücadele ederken sadece Volkan Laleli katledilmiştir. Ama Volkan Laleli sadece toplantılarda, toplantı salonlarında ifade ediliyor. Bir miting düzenlendiği söyleniyor. Miting düzenlendiğinde can havle güzel bir reklamla miting düzenledik diyorlar. Ancak sonrasında da deniliyor ki maalesef kimse gelmedi, yüz yirmi kişiydi. Nerede organizasyon bilmiyorum. Haber verdiniz mi? Duyurdunuz mu? Bunlar sadece sayılan iki sorun. Sokak hayvanlarında bilgiden yoksun, yasaya hakim olmayan hayvanseverler ile hayvan sevmezler arasında sıkışan, destek alamayan yine belediye veteriner hekimleri. Bunlar olurken gururla ifa ettiğimiz Turkovac aşısını bulan çalışan veteriner hekim derken sağlık sınıfına alınmayan, özlük hakları yok olan yine veteriner hekimler. Bunun için ne yaptık?
Görüştük, konuştuk, ikna edeceğiz, ikili diyaloglarımızı kullanacağız. Sonuçta ikna için eğer üç buçuk yıl, dört yıl, beş yıl beklememiz gerekiyorsa bekleyeceğiz deniliyor. Sayın eski Türk Veteriner Hekimlerinin başkanlarına soruyorum. Sözleşmeliler kadroya alınması için gündemdeyken sözleşmeli olmayan şirket üzerinden istihdam edilen veteriner hekimler için neler yaptık? Daha doğrusu aklımıza geldi mi? yedi bin lira sekiz bin T L'ye çalışan şirket çalışanı veteriner hekimler bir taraftan mesleki zorluklarla mücadele ederken bir taraftan da geçim mücadelesi vermekte onurları kırılmaktadır. Bu nedenle gıda güvenliği, halk sağlığı, hayvan sağlığında çalışan belediye veteriner hekimlerinin sahada çalışan diğer veteriner hekimler gibi yalnızlığa bırakılmamalı ve gerekli, gerekli çalışmalar yapılmalıdır. Eşit işe eşit ücretin yerleştirilmesi yapılanmalı. Tüm veteriner hekimlere yakışır şekilde yaşamları sağlanmalıdır. Bunu Sayın İzmir Oda Başkanımız İzmir'deki Veteriner Hekimler Odası'yla İzmir Büyükşehir Belediyesi arasındaki konuşmalarıyla bir Ocak'tan itibaren sözleşmeli veteriner hekimin aldığı ücret kadar tüm işletmelerde de ücret alacağını söyledi. Ama yetmez. İlklerin şehri olan İzmir'deki bu, bu tutumun, bu yaklaşımın tüm illere yayılması için el birliğiyle mücadele etmemiz gerekiyor.
Sayın Hatip, süreniz doldu, fazlasıyla geçiyor.
Hemen, hemen topluyorum Sayın Başkan.
Lütfen. Yardımcı olun lütfen.
Tabii ki. Bugüne kadar çözülmeyen sorunları, çözülemeyen sorunları yeni seçilecek yönetimden beklemekteyiz. Takibini yapacağız. Gerektiğinde hesabını veteriner hekimler olarak sorgulayacağımızı milli mücadelenin kenti İzmir'den bir meslektaşınız olarak burada ifade etmek istiyorum. Saygılar sunuyorum.